Herkese selam. Evinizin astroloğu Büşra Barışık ile 2024 Mayıs ayı burç yorumlarıma hoş geldiniz. Evet, burç burç ilerliyoruz. Koç burcuyla başlıyoruz. Koç burçları Nisan ayında kariyer alanında, iş alanında bir mücadele halindeydiniz. Bu ay artık bununla ilgili bir çıkış yolu bulduğunuz ve alternatifleri değerlendirdiğiniz bir ay olacak. Diğer taraftan da çok sosyal olmak isteyeceksiniz. Arkadaş çevresi, arkadaş topluluklarından sağlayacağınız yararlar, daha fazla dışarıda olmayı isteğiniz olabilir ki bu böyle olsun. Çünkü evde olma hali size pek iyi gelmeyecek gibi gözüküyor. İlişkisi olmayan özellikle koç burçları ise bu dönem ilişkisi olmadığı için içe kapanıklık, geçmişi sorgulama hali olabilir. Bu enerjiden hemen uzaklaşıyoruz ve dışarıya kendimize sosyal vakitte kendimizi iyi hissedeceğimiz insanlarla vakit geçiriyoruz. O yüzden bu ay daha çok yeni insanlarla tanışma potansiyeliniz yüksek. Bunu değerlendiriyoruz ve kariyer alanınızla ilgili de yeni çıkış yolları aradığınız bir ay olacak. Sevgili boğa burçları, Mayıs ayı ile birlikte sizin döneminiz başlıyor. Fakat diğer taraftan da ikili ilişkisi olan, evli olan, partneri olan kişiler için ise biraz daha gerginlik, kıskançlık enerjisinin olabileceği bir ay. O yüzden ikili ilişkinize gereksiz, size yakışmayacak davranışları bulunmak yerine karşınızdaki insana böyle sahip olma arzusuyla birlikte işleri zorlaştırmamanızı öneririm. Daha çok hedeflerinize, planlarınıza giden yola odaklanın. İkili ilişkiye girip orada sıkıntı <laughs> çıkarmak yerine açıkçası eğer çocuğunuz varsa bu dönem onunla ilgili bir takım konular gündeminizde olabilir ve onunla vakit geçirmeye özen göstermeniz gerekiyor açıkçası. Ya da çocuk sahibi olmak isteyebilirsiniz. Artık ailem büyüsün, evim büyüsün, ben de bir çocuk sahibi olmak istiyorum diyebilirsiniz. Yani ilişkinin dinamiğiyle alakalı bir değişiklik söz konusu olacak. Biraz daha benlik, aidiyet duygusuyla birlikte işi daha böyle sahiplenme arzunuz olacak ama bunun dozunu kaçırmadan siz daha çok kendi planlarınıza odaklanmalısınız sevgili boğa burçları. Sevgili İkizler Burcu, artık Mayıs ayı ile birlikte Merkür Retro'dan çıkacak sizin yönetici gezegeniniz. Son bir aydır işte iletişimle alakalı, kendinizi ifade etmekle alakalı, projeleriniz, işlerinizle alakalı böyle bir sürtüşmeye gidiyorsunuz. Yani insanlara kendinizi ifade edemiyorsunuz. İfade edemediğiniz için yanlış anlaşılmalar oluyor. Belki kalp kırıyorsunuz, belki gereksiz çıkışlarda bulunuyorsunuz. Fakat bu ay bunu telafi etmeniz için artık güzel. Kendinizi doğruca ifade edebileceğiniz bir ay. Ve kendi hedeflerinize giderken bir taraftan da Venüs sayesinde bu projelerle ilgili ciddi gelişmeler yaşayacaksınız. Venüs burada sizi destekleyecek. Her taraftan da eğer ilişkisi olmayan ikizler burcuysanız bu ayın konularından biri de ilişkileriniz olacak. İlişkinize daha çok odaklanacaksınız. Yeni bir insanı belki hayatınıza almak isteyeceksiniz. Artık böyle bir yenilik enerjisi istiyorsunuz hayatınızda kısaca ikizler burçları. Ve dediğim gibi iletişim halinde olduğunuz iş yerinde, projede çalıştığınız insanlarla ilgili ortak bir noktada buluşacağınızı görüyorum bu ay.
Ve diğer taraftan da ilişkilerinizi topladığınız için yeni projelerde gelme ihtimali yüksek gözüküyor. O yüzden de biraz daha kendimizden emin, kafamızı bunaltmadan, yani bir şeye odaklanma halinde sıkıntı yaşar İkizler Burcu. Birçok şeyi aynı anda düşünür, aynı anda yapmak ister ama tam olarak net bir şey yapma konusunda sıkıntı yaşıyor. O yüzden bir konuya odaklandığınız takdirde her şeyi aynı anda yapmak yerine bir şeyi tam yapmak sizin için kazançlı olacak sevgili İkizler Burcu. Sevgili Yengeç Burçları, bu ay biraz daha krizli olabilir sizin için. Özellikle ikili ilişkilerimizle alakalı bazı tatsız tartışmalara müsait gözüküyoruz. Bu problemleri büyütmek yerine çözüm gerektirmeniz gereken bir ay olacak açıkçası. Ve bütün enerjinizi de buraya harcayacakmışsınız gibi gözüküyor. Bu dönem ilişkisi olmayan yengeç burçları ise ben bu ayı es geçmemenizi planlamanızı isterim. Çünkü eğer ilişkiniz yoksa bu ay sizin de kendi kariyerinize ve planlarınıza ayak uydurmanız gereken bu ayı biraz daha pas geçmeniz gerektiğini düşünüyorum. Yani bir kere daha düşünmenizi öneririm. Ve bu dönemde hissettiğiniz, duygusal olarak hissettiğiniz duygu, öfke, kıskançlık, bu her neyse bunu bastırmak yerine partnerinizle birlikte çözüm bulmalısınız. Bu krizleri büyütüp kendi içsel dünyanıza geçmiş travmalarınızı ortaya koyarak değil de artık çözüm odaklı yaklaşmanızı öneriyorum yani lütfen. Çünkü yaşanan her duygusal olayın altındaki bir travmayı deşersek bu geçmişe bağlı kalmaktan başka bir şey değildir. O yüzden biz geleceğe, yani ileriye düşünmemiz lazım ki daha böyle pozitif, enerjili, kendimizi seven, kendimizi büyüten insanlarla birlikte olalım. Bu demek değil ki anda kalmayarak sürekli bir endişe haliyle geleceği düşünmek. Ondan bahsetmiyorum. Geçmişe takılı kalırsak geleceğimizi inşa etmekte zorlaştırırız. O yüzden andaki problemleri çözün. İlişkinizde bazı tartışmalar yaşama ihtimaliniz var. Bunları çözüm odaklı olursanız yine kazançlı siz olacaksınız. Sevgili Aslan burçları, aile, yuva, birlik olma, aileyle vakit geçirmek, köklerimizle tanışmak, belki kendi köklerimizi yaratmak, aileyi büyütmek, çocuk sahibi olma isteklerimiz var. Ama diğer taraftan da diğer aslan burçları ise kariyeriyle alakalı diğer gelişmeler yaşıyorlar. Dediğim gibi geçen aylarda bazılarımız işlerini bıraktı, mobbinge uğradı, sıkışmış hissetti ama bunun bir diğer tarafından baktığımızda aslında kendi iş ve projelerini yapmalarıyla alakalı, kendilerinin potansiyellerinin farklarına varmaları içindi. O yüzden aile içi konulara odaklanırken diğer taraftan da kariyer odaklıyız. Evli olmayan bekar aslanlar evlilik kararı alabilir, ciddi bir ilişkiye başlayabilir ya da aileyi büyütmek isteyebilirler bu ay. Yani bu ayın konusu aslanlar için aile, mutluluk ve huzur hakim olacak Mayıs ayında. Eğer siz bu konu başlıklarının hiçbirine kendinizi yakın hissetmiyor olsanız bile aile içindeki bazı bireylerle alakalı yine bu konu başlıkları gündeminiz olacak gibi gözüküyor sevgili aslan burçları. Sevgili Başak burçları, Mayıs ayı ile birlikte biraz daha zorlayıcı etkiler hakim olacak gibi gözüküyor açıkçası. Şöyle söyleyebilirim, kariyerinizle alakalı aşmanız gereken bazı problemleriniz olabilir. Kariyerinizle alakalı çözmeniz gereken meseleleriniz olabilir. Fakat ya da bu tam tersi olarak kariyerinizle alakalı kendinize yeni bir yol çizmek, yeni bir arayış içerisinde olacaksınız ve bununla alakalı bazı eğitimler almak isteyeceksiniz. Tabii böyle hemen kolay yoldan olmayacak, bilmediğiniz yerlerden geleceği için konu biraz daha sabırla, emekle bu konularla ilgili ciddi çözümler bulabileceğiniz bir ay olacak. Aile içi gerginlikler gündeminiz olabilir. Aile içinde bazı kişilerin durumlarıyla alakalı biraz daha hassas olabiliriz. Buradaki hassaslığı çok fazla derinleştirmeden çözüm odaklı olmanızı yine olursanız kazanan siz olacağınızı görüyorum. Sevgili terazi burçları, Mayıs ayı ile birlikte ilişkisi olan ya da olmayan, olmak isteyenler için güzel bir ay. Bu ay bir ilişkiye başlayabilirsiniz. Eski bir flörtünüz geri dönebilir. Yeniden aşkı, romantizm yaşamak isteyebilirsiniz. Böyle ayaklarınız bir yerden kesilmek isteyecek. Yani Mayıs ayını böyle bir değerlendireceksiniz aşk ayı için. Yani bir o enerji yoktu uzun zamandır. Ay ben tekrar onları, o duyguları mı hissediyorum acaba deyip tekrar harekete geçeceksiniz gibi gözüküyor. Özgüveniniz çok artacak. Dışarıdan tarzınız, duruşunuz çok belli olacak açıkçası. Sadece bu dönem bağışıklık sistemimize dikkat ediyoruz. Hastalıklara karşı kendimizi koruyoruz. Bağımlı olduğumuz bir kötü bir alışkanlığımız varsa bunu tabii ki şu an bırakın demeyeceğim belki ama bu benim haddime değil. Fakat bunun dozunu iyi ayarlayın. Bir alkol bağımlısı değil de ciddi anlamda bir içiciyseniz bunun dozunu ayarlayın. Sigara da keza öyle ve diğer türevleri. O yüzden bu dönemde bunlara dikkat edip sağlığımıza da odaklanmamız gerekiyor. Sevgili akrep burçları, Mayıs ayı ile birlikte seyahatler gündemimizde olacak. Bazı yerlere gideceğiz, planlayacağız, valizler, pasaportlar, kısa seyahatler derken bir heyecan kaplayacak. O bahar ayının gelmesiyle birlikte bir seyahatler söz konusu olacak. Diğer taraftan da bu gireceğimiz yeni ortamlarda, yeni tanışacağımız insanlarla aşk ilişkileri de mümkün olabilir. Ve diğer taraftan da hırslı olacaksınız. Bir iş, proje, kariyer anlamında böyle kendinizi gerçekleştirmek için acayip bir tutkunuz var bu ay ve bu enerjinizi de doğru yere aktarırsanız başarı da yine sizden yana olacak gibi gözüküyor açıkçası. Sevgili yay burçları, Mayıs ayı ile birlikte kişisel gelişiminize önem gösteriyorsunuz. Yok diyorsunuz ben yeni bir eğitim mi alsam, yeni bir şey mi katsam kendime, kendimi nasıl daha büyütsem. Böyle bilgiye bir aç, bilgiye insanlar olur ya, böyle bilgiye aç konuşamadım. Açlar yani. Onu böyle kana kana içmek gibi olacak bu ay sizin için. Yeni deneyimlere açık olacaksınız. Hedeflerinizi belirleyeceksiniz. Tekrar bir gözden geçireceksiniz yıllık planlarınızı, ne yapmak istediklerinize karar vereceksiniz ve bırakmak istediğiniz alışkanlıkları bırakıp yeni bir yol çizeceksiniz gibi gözüküyor ve bu dönem dediğim gibi alacağınız yeni eğitimler uzun vadede size yarar sağlayacak gibi gözüküyor açıkçası. Sevgili Oğlak burçları, Mayıs ayı ile birlikte çevrenizden çok dikkat çekeceksiniz. Siz zaten çalışmayı seven, hırslı insanlarsınız. Fakat bu ay ekstra bir böyle bir insanların önünde olacaksınız. Bir dikkat çekeceksiniz. Çok fazla kendinizi ortaya koyacaksınız ve bunu da isteyerek yapacaksınız. Siz istiyorsunuz ki oluyor. Birçok proje ve işi aynı anda yapmak isteyebilirsiniz. Bunları yaparken de kendinizi fazla yorabilirsiniz. Bu hırsa da yenik düşmeyin derim. O yüzden sağlığınıza dikkat edin, uykunuza dikkat edin, beslenmenize dikkat edin. Bu ay sağlığınıza dikkat ettiğiniz takdirde zaten onları gerçekleştireceksiniz. Biraz daha aslında önceliğiniz sağlık üzerine olup daha sonrasında hedeflerinize gitmek zaten sizin için su içmek gibi, nefes almak gibi bir şey olduğu için sadece bu ay ekstra dikkat çekmek istiyorsunuz ya. Onu sağlığınızla da eşit bir şekilde yürütün derim. Sevgili kova burçları, şimdi şöyle Mayıs ayı ile birlikte geçmiş ilişkileri bir gözden geçiriyoruz. Ben neler yaptım, neler yaşadım, yeni bir ilişkiye başlasam mı başlamasam mı, ayrılsam mı ayrılmasam mı diye bir artılarıyla eksileriyle düşündüğünüz bir ay Mayıs ayı. Bir ilişkisi olan kova burcusunun ilişkinizi bitirebilirsiniz. Geçmiş ilişkilerde yaşadığınız travmalar tekrar gün yüzüne çıkabilir. Bu konularla ilgili artılarını eksilerini düşünerek bir denge arayışı içerisinde olup kendinize ne istediğinizden emin olabilirsiniz. Yani bir anda pörtleyebilir o konular ve siz diyebilirsiniz ki ben nelerle uğraşıyorum, yine aynı konular gün yüzüne çıktı, yine aynı kaosumu yaşayacağım diyebilirsiniz. Ama artık geçmişi değiştiremeyeceğinizin farkına varıp bazı şeylerden kurtulma vaktinizin geldiğini söylüyor sevgili kova burcu. Sevgili balık burçları, Mayıs ayı ile birlikte bu ay yeni insanlarla tanışabilir, sosyal olarak da çevrenizde çokça vakit geçirmek isteyebilirsiniz. Özellikle çevrenizdeki insanlara çok fazla yararınız dokunacaktır. Bazı kişilerin o anki problemlerine çözüm üretecek olan siz olabilirsiniz. Bu yüzden de yeni sosyal ortamlarda ve çevrelerde yeni insanlarla tanışabilirsiniz. Mevcut ilişkisi olan balık burçları ise bu ay ilişkilerini derinleştirmek isteyebilir. Biraz daha çözüm odaklı olmak isteyebilirler. Ve bir anda kendinizi derin bir geçmişi sorgulayan bir defter içerisinde bulabilirsiniz. Yani bu kova burçlarında da böyle, sizde de biraz böyle. Geçmişte yaşadığınız pişmanlıkları böyle bir sorguladığınız, yani geçmişin geçmişte kaldığı, pişmanlığın sadece yapılmamış bir eylemden kaynaklanan bir pişmanlığın sadece sizin üzebileceğiniz. Siz yaşadınız, yaptınız ve o eylemi gerçekleştirdiniz. En azından yapıp bir şey denediniz. Ya sizde olan bir enerji, işinize yaramayan bir durum ya da size yakışmayan bir davranış sergilediyseniz bile bunu yaptınız, bundan öğrendiklerinizi öğrendiniz ve bir sonrasında bunu yapmayacağını bilirsiniz. Ya da ilişkinizde hiç ummadığınız bir pozisyonda kendinizi buldunuz ve kendinizi bu anlamda pişmanlıklar içerisinde buluyorsunuz sevgili balık burçları. Bunu da eylem olarak gerçekleştirmeden bunu da hiçbir zaman bilemeyecektiniz. Ta ki siz bir şeye başlamayı, bir şeye adım atmadığınızda pişmanlık yaşadığınızda bunu kendinize sorgulamalısınız. O yüzden pişmanlığın da iki türü vardır. O yüzden yaşanmış ve bitmiş şeylerin kesinlikle artık pişman olmayacağını ve orada öğrenilen konunun kesilip yeniye odaklanıp Mayıs ayındaki yeni sosyal çevrenizden fayda sağlamanızı öneriyorum açıkçası. Sevgili balık burçları, Mayıs ayı yorumları bu şekildeydi. Artık yaza giriş yapıyoruz. Haziran ayı ile birlikte yeni gündemlerimiz, yeni başlıklarımız bir sonraki ayda olacaktır. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.